Merhaba arkadaşlar, Terapist Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kasımpaşa-Beşiktaş maçıyla karşınızdayız. Yani lig aslında bitti artık. Galatasaray şampiyonluğu ilan etti ama e yine de Beşiktaş Fener'le arasında ikincilik çekişmesi var. Değil mi?
Yani
Onun için kazanmak isteyecektir bugün.
buradan ikinciliği de vermeyiz herhalde.
Yani mevzu bahisse Fenerbahçe olunca her şey mümkün be kardeşim.
Beşiktaş aynen her şey mümkün. Beşiktaş bakalım bugün kazanabilecek mi? Kasımpaşa maçlarında genelde çok puan kaybediyor Beşiktaş. Bakalım bugün de kaybedecekler mi?
Yani umarım ya diyorum ya ben mesela hani şu an belki Beşiktaş düşmanı olarak falan görüyor insanlar ama Beşiktaş düşmanı bir insan değilim yani.
Göreceğiz.
Sonuç itibariyle ben Galatasaraylıyım. Rakibim Beşiktaş, Fenerbahçe, değil mi?
Evet.
Bu takımların puan kaybetmesini istememden daha doğal hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Kendi futbolcumu bir başkasının futbolcusundan üstün görmemi de hani yanlış bulmuyorum. Yanlış mı? Değil bence de.
Yani tabii görüş açısı.
Anladın mı? Ya söylüyorum yarın öbür gün
Mesela o Icardi daha iyi diyor. Ben bir şey demiyorum ama ben hani Aboubakar mesela bana göre bir tık daha iyi.
ya bence bu tartışmaya açık bir konu bile değil.
Aynen.
İşte bunu bak bunu böyle söylediğim zaman tamam mı?
Tartışmaya açık.
Beşiktaşlı arkadaşlar işte yorumlarda böyle futbol cahili falan yazıyorlar. Tamam mı?
Ha, abi
Yani bana göre Aboubakar'ı Icardi'den daha iyi gören net futbol cahilidir. Kariyer olarak da ya bu adam bir ara dünyanın en iyi beş dokuz numarasından bir tanesiydi ya. Haksız mıyım?
bir aralar öyleydi.
Haksız mıyım?
<clears throat> Ama
E şu anda Galatasaray'da performans vermese dersin ki şu an kötü dersin.
tam Galatasaray'daki performansı çok iyi zaten.
Abi şu an otuz gole katkı vermiş adam ya.
Ama
Daha, daha ne yapacak ki?
performansı çok iyi. Ama abi ne bileyim ben Aboubakar daha böyle yani komplike oyuncu diye geliyor bana.
Ayrıca şöyle düşün. Bir tanesi bak bir tanesi takımını şampiyon yapmış. Anladın mı? Bitmişler ya.
Ama işte şu, şu da var şimdi Beşiktaşların bazı kesimde diyor ki onlar da haklı kendi kendince diyor ki e Şenol Güneş sezon başından beri gelseydi işler değişirdi.
Bitmişler abi.
Şimdi bakıyorsun
Halamın bıyıkları olsaydı amcam olurdu yani, anladın mı?
ya tamam da şimdi bakıyorsun
Çok saçma. E şimdi Beşiktaş ligin ilk yarısı...
tam bak ama şöyle bir şey de var.
Hayır bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi Beşiktaşlar mesela işte yorumları görüyoruz yani. Diyorlar ki işte Galatasaray son haftalarda top oynamıyor. Değil mi?
Kötü bence Galatasaray.
Değil mi? Galatasaray çok mu iyi oynuyor? Bence de son haftalarda kötü top oynuyor.
Hı.
Sen beş hafta top oynadın diye şampiyonluğu mu hak ettin? Bu takım on dörtte on dört yaparken sen neredeydin?
İşte orada şeyi kaybettiler.
He?
İşte Beşiktaşlar da şunu diyor bak.
Anladın mı? Sezonun geneline baktığın zaman Galatasaray şampiyonluğu net oğlu net hak etmiş midir, hak etmemiş midir?
Ya hak etmiştir ama bak Fenerbahçe gerçekten çok büyük Fenerbahçe, Beşiktaş çok büyük aptallıklar yaptı.
Net hak etmiştir. Başka hiçbir takım da hak etmemiştir yani.
Mesela Valerien Ismael falan olmasaydı, Şenol olsaydı bak o zaman değişebilirdi işler bak. Değişir demiyor ama değişebilirdi.
İhtimaller üzerinden. Yani doğmamış çocuğa don biçmek gibi bir şey bu yani.
Değişebilirdi. Değişebilirdi. Çünkü bakıyorsun Şenol Güneş geldiğinden beri Beşiktaş löpür löpür üç puan topluyor, anladın mı?
Ama işte diyorum bunlar bak bunlar varsayım.
Ama bir de gerçekler var. Ne gerçekler?
Ama tabii futbolda her zaman şu ana şu ana bakmak lazım.
Şampiyon Galatasaray.
Galatasaray şampiyon.
Öyle.
Biz ben bir Fenerbahçe olarak da mesela şuna da bakıyorum. Önümüzdeki yıl biz yine kaldığımız yerden. Ha bugün yine birkaç transfer haberi gördüm. O Karagümrük stoperi biraz beğensem, ha Baniye iyi stoper olarak görsem de ne bileyim büyük takım acaba e, Becao diye bir tane oyuncu var Udinese'li.
Bania mı? E, bence de Fenerbahçe seviyesinde değildir.
Onu, onu da böyle birkaç defa izledim. Onda da ben pek bir ışık görememiştim.
Yakında sen zaten takım değiştirip Beşiktaş'a geçersin diye düşünüyorum ben.
Ya saçmalama yok.
Evet, yani Beşiktaşlar yorumlarda o kadar yüklenmelerine rağmen senin kadar etki yaratamamışlar yani, ben sana söyleyeyim.
Fenerbahçe
Bu kadar ben Beşiktaş savunucusu bir insan görmedim.
kardeşim ben
Vallahi bıraksın Fenerbahçe falan, Beşiktaş'a geçsin daha iyi yani.
kardeşim benim takımımın artık savunulacak bir tarafı yok. on senedir şampiyon olamıyoruz.
Ayrıca ben şunu da söyleyeyim. Ben futbolun rekabet yanını seviyorum. Burada Kemal benimle beraber oturup maç izlediğinde benim takımımı övmesin. Beni galyana getirsin istiyorum ben. Anladın mı? Çünkü ben futbolun rekabet yanını seviyorum.
Ya tabii.
Onun için ben burada otururken de ne Fener'i desteklerim ne Beşiktaş'ı. Hazırlık maçı oynasalar rakiplerini destekliyorum. Bugün de Kasımpaşa'yı destekliyorum. İnşallah beş sıfır biter maç. Kasımpaşa var ya, tarihi fark atar inşallah. Ben skor beş sıfır diye bekliyorum.
Ya arkadaşlar siz de benim kusuruma bakmayın.
Ya da haksızlık etmeyeyim gerçekten.
Yani Fenerbahçe bu seneki o İstanbulspor maçından sonraki üç sıfır üç üç biten maçtan sonra futbol olarak yani böyle artık futbola böyle sempi hani sempatizanlığım bayağı bir değişti. Yani böyle artık bir farklı bakıyorum. Fenerbahçeli olarak hani artık hiçbir ışık yok yani bizim takımımızda. Artık benim de futbol psikolojim bozuldu yani.
Maç için skor tahmini ver.
Bu maç için de ben yine Beşiktaş kazanır diyorum.
Skor tahmini.
iki sıfır.
Ben de beş bir Kasımpaşa kazanır diyorum. Maçta görüşürüz arkadaşlar.
Cenk arada bıraktı.
Hadi be Kasım.
Vincent Aboubakar sıyrıldı.
Aa, gel.
Aboubakar attı çalımı.
Ay.
Aboubakar vuramadı.
Ulan kap
Boşta kaldı.
Aa, attı.
Gedson Fernandes.
Jetson.
Beşiktaş
bedava bir gol yine. Saçma sapan bir gol ya.
Fernandes.
Aboubakar kaleci geçemedi.
Aboubakar
Az kala geçiyordu ama.
Kaleciyi geçiyordu, orada bir sersemledi böyle.
Aynen.
Şakir'e bağladı. Bastı topun üstüne. İşte Gedson iyi takip etti.
Kasımpaşa'nın kalecisi kim acaba?
Dakika Beşiktaş deplasmanda bir sıfır önde.
Vallahi billahi ya. Bedava gol ya. Ama olsun. Maç açık. Kasımpaşa da böyle pozisyona rahat girebilecek şeyi gösteriyor yani.
İşin büyük bir kısmını yaptı.
Bu maç gollü geçebilir.
Zaten beş bir demiştik. Beşiktaş gol hakkını doldurdu. Geriye Kasımpaşa'nın beş golü kaldı.
Ben ben de iki sıfır Beşiktaş'ın bir gol hakkı daha var bakalım.
Kaldı Cenk. Bekletme. Tekrar Valentin Rozier.
Hadi be Kasımpaşa be. Biraz basın be oğlum ya.
Vuruşuyla attı pasını Masuaku'ya.
Ama bunlar da çok hani basit gol yiyebilecek potansiyelde bir takım ya.
Havalandırdı topu. Kalede Omoji var.
Vallahi billahi.
Beşiktaş ikiyi bulursa maç.
Ya atar ama bak gol atar. Kasımpaşa rahat bir şekilde her rakibine gol atabilir bence.
Yarı alana gelmek istedi Kasımpaşa ancak
Ama işte çok da basit de gol yiyorlar. Bir de Kemal Özdeş de geldi bunlara. Tam kimliklerini buldular yani.
Ha.
Muleka.
Beşiktaş Beşiktaş ikiyi bulursa maçı bitirir.
Hem atan hem çok yiyen.
Salih.
Beşiktaş'ın normalde Kasımpaşa maçları çok aşırı zor geçiyor.
Aha, top kaybı.
Pas hata var Wellington'dan, top kaybı.
Ama işte.
Aytaç.
Ah paşa ah.
Mamadou Fall. Karşısında yine Necip kaldı. Mamadou Fall.
Abi Necip de vallahi yıllardır Beşiktaş'ta oynuyor.
Necip'in üstüne Mamadou Fall sıyrılamıyor.
Yani Beşiktaş'ın
Necip Uysal. Bu kez rakibinin geçmesine izin vermedi.
heykelini dikmesi lazım bu adamın ya.
Gauthier.
He?
Ben valla futbolcu
Gedson Fernandes.
Vallahi billahi ya. Ulan adam stoper oynuyor, sağ bek oynuyor, orta saha oynuyor.
elinden, elinden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyor bence ya.
Yetenek yoksunu bak. Net yetenek yoksunu.
Zaten kimse yetenekli diyemez de. Ama bence yine bir şeyler
Ama karakterli futbolcu.
Geriden oyun kurarken yarı alanına gelip hem merkezde hem de çizgiye kadar inerek top istiyor Cenk Tosun.
bence de hiç sesini mesini çıkarmıyor yani.
Masuaku da iyi iş yaptı bunlarda lan.
Hmm.
He. Yani net
Kaleci Mert.
İnanılmaz.
böyle olağanüstü iyi diyemem ama bence yeterli seviyedeydi yani bu sezon Masuaku.
Recep Tayyip Erdoğan İstanbul otuz dakikalık bölüm tamamlanmak üzere değerli futbol severler.
Evet.
yirminci dakikada geldi maçın tek golü.
Oyun kurucu gibi oynatıyor onu.
Gedson Fernandes Beşiktaş'ı bir sıfır öne taşıdı Kasımpaşa
Şenol Güneş. Oyun kurucu bek.
Sakatlansın da oyun kuramaz.
deplasmanında. Şimdi Cenk Tosun hareketleniyor.
Manyak mısın oğlum?
Cenk Tosun yetişti topa. Cenk baktı kaleye. Cenk
Ay çok çok iyi son vuruş.
Lan bu nasıl bir gol ya?
kaleciyi mağlup etti. Taraftarlarına koştu Cenk.
Bu nasıl bir gol lan? İki, iki topla gol oldu pozisyon.
Farkı ikiye çıkartıyor Beşiktaş.
Çok iyi vurdu lan Kamil.
Şenol Güneş döneminde Beşiktaş formasıyla Şenol Güneş
Ya vallahi billahi Kasımpaşa ne yapıyorsun? Kendine gel be. Bu ne ya?
iki sıfır dedim, bakalım iki sıfır mı bitecek?
Vallahi lan beş bir verdik, artık beş iki olacak.
Cenk Şenol Güneş'in faulü.
Yapacak bir şey yok. Beşiktaş ikiyi buldu.
otuzuncu dakika.
Yeni skor tahminim beş iki.
Farkı ikiye çıkardı Beşiktaş.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Beşiktaş'ın maalesef iki sıfırlık üstünlüğü var. Yani Kasımpaşa umut da vaat etmiyor vallahi yani.
Şu an tahminim tutuyor.
Mallar mıdır nelerdir, birazcık top oynayın be kardeşim ya.
Tahminim
İnşallah yani ikinci yarıda Kasımpaşa erken bir gol bulur da maç döner.
şu an tahminim tutuyor, iki sıfır dedim. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Bu maç iki sıfır bitmez ama.
Gollü geçebilir. Beşiktaş daha fazla atabilir gibi ama
Vallahi Kasımpaşa ikinci yarının başına bir tane atarsa bence işler değişebilir.
buradan döndüremez bence Kasımpaşa maçı ama bakalım.
Şu anki oyunla döndüremez bence de ama işte bakalım, belki soyunma odasına Kemal Özdeş oyuncuları iki şamarlar kendilerine gelirler. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. İlk yarıdaki temennilerimizin aynısı geçerli. Yani benim temennilerimin aynısı geçerli. O aynı temennilerde bulunmuyor.
Ben karışmıyorum hiçbir şekilde.
O yan, o yandaş medya biraz.
Benim takımım zaten Allah'a emanet. O yüzden <laughs> dalga geçeceğim.
Bitkisel hayat mı?
Dalga geçeceğim. Benim ondan sonra diyecekler ki sen kendi takımına bak Fenerbahçe. Zaten biz Allah'a emanet gidiyoruz. O yüzden fazla karışmıyorum. Arada bekliyorum yani.
Bitkisel hayatta mısın?
Bitkisel hayatta İstanbul maçından sonra iyice dengemiz bozuldu.
Beşiktaş niye bitkisel hayatta değil peki? Sen şampiyon olamadın, onlar da olamadı. Hatta senin bir sırada altındalar.
Onlar son yıllarda oldular oğlum. Biz on yıldan, ne dokuz yıldan beri şampiyon olamıyoruz.
Onun için mi?
Tabii canım, onun için. Yani bizim artık
Beş- Beşiktaş'ta gerçi zaten son yıllarda bir şampiyonluğu var.
son yıllarda Beşiktaş şampiyonlukları var.
Öncesinde değil mi?
Bizim yok abi.
Yani mesela son on yılda en çok şampiyonluğu olan kim?
Galatasaray'dır yani.
Galatasaray mı yine?
Galatasaray'dır. Beşiktaş'ın da vardır ama.
Son, son altı yedi yıl desen en çok Beşiktaş'ındır herhalde değil mi?
Bizim yok işte. Beşiktaş'tır o zaman tabii altı yedi.
Ama belli de olmaz abi. Galatasaray her yerden çıkıyor. Belli olmaz ama ya onun öncesi ben mesela hiç Beşiktaş şampiyonu falan hatırlamıyorum lan.
Fener'in zaten yok. Fener hep ikinci zaten.
Hep Beşiktaş böyle üçüncü takımdı yani.
Sene de ikinci yok. Sene işimiz daha zor zaten. Ben sene ikincilik şansı bile vermiyorum. üç.
Neyse Kasımpaşa hadi kendine gel. Bu maçı çevir. Çevir yani bu maçı. Hadi be Kasımpaşa be. beş iki skor verdik be.
Ya oğlum saçmalama. beş tane nasıl olsun ya?
Oğlum ben mantık...
Beşiktaş'ın atma şansı var. Kasımpaşa'nın Beşiktaş'a beş tane atma şansı var mı? Yok.
Tamam da ben mantık çerçevesinde yorum yapmıyorum ki. Ben gönlümden geçeni söylüyorum. Ya ben istiyorum ki böyle farklı mağlup olsunlar, anladın mı? Suç mu yani bu?
Ya suç değil de kardeşim hani beş tane atma şansı yok yani Kasımpaşa'nın.
Ama diyorum sana zaten bak mantıklı olabilecek bir şey söylemiyorum ki.
Ya Beşiktaş'ın az da olsa öyle bir ihtimali var ama Kasımpaşa'nın yok yani beş tane.
Ben duygusal konuşuyorum. Duygusallık ön planda bende. Ama vallahi Kasımpaşa'nın da mecali yok ya. Bu ne ya?
Hı. Ee, yine attı. Yine abuş.
Kasımpaşa neyin peşindesin be kardeşim ya? Vallahi billahi yani.
Yine yine çok iyi bitirdi ya. Valla bu adamı görünce var Ali Koç'a küfür edesim geliyor yemin ediyorum.
Hayır bak. Yani Allah aşkına savunma ne yapıyor orada? Yemin ediyorum yani sen bile geçen şeye sallıyordun lan. Ankaragücü savunmasına sallıyordun.
Ankara Gücü savun Ankara Gücü stoperleri ben bu kadar kötü ele Arda Kızıldağ mıydı o?
Ne farkı var ya Allah aşkına ya. Vallahi billahi yani Beşiktaş ceza sahasında halay çekiyor ya.
Onlar onu kadar kötü bir stoper görmedim.
Bu ne ya Kasımpaşa ya. Bunlar da senelerdir ne düşüyorlar ne çıkıyorlar. Ne oldukları belli değil.
İyi bitirmiş oğlum ama bayağı iyi bitirmiş.
İyi ona bir şey demiyorum.
Bak
Ulan vallahi billahi ya. Lavuklar ya.
Kasımpaşa gol atar mı?
Hı. Kasımpaşa'dan hiçbir şekilde bir ümidim yok.
Buradan dönmez üç sıfır oldu zaten.
Aha.
Aa geldi herhalde.
Aha Kasımpaşa'nın golü geldi.
Aa, çok kötü vuruş.
Aa!
Çok kötü vurdu.
O ne lan öyle? Karşı karşıya var ya o kadar kötü vurdu ki yemin ederim. Var ya çok net bir gol şansıydı. Harcadı. Al işte.
Gel.
Beşiktaş geldi. Oo!
Çok kötü vuruş.
Bir şey söyleyeyim. Bir dakikada iki tane o kadar saçma sapan pozisyon kaçırdılar ki. İkisi de yüzde yüz gol şansı. Biri Kasımpaşa, biri Beşiktaş.
Orta sahalar çok rahat geçiliyor.
Ya yüzde yüz gol şansı ya. Ama Cenk Tosun'un var ya gerilmek, böyle gerilirken topu alta vuracağını anladım ya, yemin ederim.
Yüzde yüz.
Gerilmesinden belliydi. Kasımpaşa'nın pozisyonu da netti vallahi, gole çok yaklaştılar ama Şakir işte Mamadou Fall.
Pas Valentin Eysseric.
Bu çok iyi orta. Ah.
Arka direk kafa vuruşu.
Bravo.
Bravo be. Bravo Aytaç.
Çok iyi orta.
Abi ben bu golü alkışlarım aga. Kim ne derse desin yani.
İyi gol attı.
Vallahi güzel gol attı Aytaç Kara. üç bir oldu. Ama işte abi üç bir de kötü ya.
Direkte bomboş kaldı.
iki bir falan olsaydı daha çok heyecanlanırdım da.
Valentin Eysseric.
Offside yok, çok temiz bir gol harbiden vallahi.
Aytaç bomboş.
üç bir.
Yazıklar olsun Kasımpaşa.
Hacı Ahmetoviç.
Bir şey oynamıyor ki Kasımpaşa.
Hiçbir şey oynamıyor maç.
Vallahi billahi.
Beşiktaş bariz daha iyi.
Ya Kasımpaşa ligi bitirmiş zaten kafasında bence.
Ama gerçekten şunu söylemeden edemeyeceğim. Aboubakar Aboubakar diyoruz ama Gedson harbiden bambaşka bir seviye yani bu adam.
Yok ya abi var ya.
Yani Galatasaray bunu nasıl bırakmış?
Uf.
Ay direkt. Gerçekten mükemmel bir futbolcu ya.
Müthiş bir pozisyonu harcadı Beşiktaş.
Gedson Fernandes.
Gol olsa alkışlayabilirdim. Gerçi alkışlamazdım yine ama gerçekten çok güzel gol olacaktı vallahi. Cenk Tosun vurdu, top sallan döndü. Ama bak şunu samimiyetimle söylüyorum. Ya Beşiktaş'ta bir oyuncu var ki ya abi hayranım ya. Yemin ederim hayranım ya.
Çok iyi ya.
Ya müthiş ya Gedson. Müthiş ya. İşte mesela hani takımlardan bir oyuncu transfer edecek olsam bana sorsalar Beşiktaş'tan kimi transfer etmek istersin? Net yani net. Asla ikinci bir oyuncuyu falan şey yapmam, sormam yani.
Ya bölgeye göre ihtiyacın, forvet ihtiyacın varsa Aboubakar'ı alabilirsin de.
Şu anda mesela Icardi'm var, anladın mı? Aboubakar'a ihtiyacım yok ama Gedson'u vallahi net isterim ya.
Ama Gedson harbiden yaşı genç, sakatlık yaşamıyor. Sadece tek Gedson kötü tarafı skorer bir oyuncu değil. O da Şenol Güneş'le o şeyi görebilir.
Ama kanka yani çok iyi taşıyor topu be.
Oyun oyun şeyi çok iyi abi. Oyun tam adam her doksan dakika oyunda yani. Hep maçın içerisinde. Hani kaybolmuyor.
Sorumluluktan falan da kaçmıyor.
Aynen öyle.
Hacı Ahmetoviç.
Zaten Gedson'u kimse de hayır demez yani.
Değil mi?
Diyemez daha doğrusu. Galatasaray maçında zaten sahanın açık ara yıldızıydı yani.
Aynen. Bize karşı zaten bugüne kadar oynadığı bütün maçlarda net bir şekilde maçın yıldızıydı.
Ama adam çok kaliteli futbolcu abi. Sizle alakalı.
Aa, al işte al işte bu offside yok mu lan?
Oy.
Kaleciyle karşı karşıya Tayfur ve gol.
dört oldu. Ama yine Gedson Fernandes yani.
Yine Get, yine Gedson.
Ya Kur'an çarpsın böyle bir şey yok ya.
Uçak ya pire, pire falan beter yani.
Nasıl bir adam bu ya?
Iniesta gibi top oynuyor.
Ya Tayfur hadi be abicim bu saç baş ne ya? Saça başa bak ya. Abi vallahi bu yerli oyuncularımız var ya.
Seneye ben Gedson kalmaz diyorum. Gider bu takımdan.
Kur'an çarpsın çok iyi ya. Müthiş gol bence yine Gedson'un.
Baksana daha ne yapacak? Alıyor topu.
Vallahi billahi.
İçeri doğru girip araya bırakıyor baksana.
Offside yok mu lan? Yok offside. Yok, temiz pozisyon.
Abi işte iyi para verip iyi oyuncular alacaksın. Uğraşmayacaksın.
Başarılı Gedson Fernandes.
Berat.
Ah, ah.
Maç bitti artık.
Hadergjonaj.
Ne bitti de yani Kasımpaşa'da hiçbir şey oynamadı ki vallahi yani.
Ahmet Engin. Şimdi Ryan kaleye baktı. Donk.
Of!
Oy! Güdümlü füze. Yemin ediyorum güdümlü.
<laughs> Neyle füze? Kur'an çarpsın efsane bir gol.
Yemin ediyorum iki puan veririm bu gole.
Vallahi billahi müthiş bir gol. Haftanın golü bence.
Baksana füze diyor da. Güdümlü füze.
Tabii şu anda diğer maçlarda aynı saatte oynuyor falan ama ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne golü?
Haftanın golü olmayan net aday ya.
Net.
En sevdiğimi de.
Ay baksana o top.
Üst direkten böyle aşağı giriyor. Uf. Bravo Ryan Donk.
Pot.
Yine Fernandez ve geliyor
Ha bitti herhalde.
Bitti maç.
değerli futbol severler.
dört iki.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş dört iki kazandı. Yani belliydi aslında. Kasımpaşa kötüydü ya.
beş <laughs> dedim maçtan önce. dört attı be.
dört oldu.
dört attı Beşiktaş.
Yerde kaldığı pozisyonla ilgili de şu anda inceleme de var.
Ama vallahi Kasımpaşa ne oynadı belli değil yani.
Hakem ne yapıyor şu an ben anlamadım ya.
Kaldırmıştı Volkan Bayarslan ama iki takım oyuncuları da şu anda hakemin yanında.
Ne diyor?
Az önce çektiği yerde kaldığı pozisyonda bir penaltı Beşiktaşlı oyuncular bir an için topu aldı.
Bilmiyorum ki maçı bitirdi bir şeyler daha söylüyor. Neden maçı bitirdin ki o zaman?
Volkan Bayarslan oyunu bitiriyor mu diye baktım. doksan artı onuncu dakika oynanırken
Şu an idrak edemiyorum.
da hem kenarda hem
Şu an hakemin ne yaptığını belli değil yani şu an ne yaptı. Maçı neden bitiriyorsun ki yani o zaman? Ya penaltısı direkt ver penaltıyı.
Beşiktaş'ın bir penaltı beklentisi vardı ama hakem maçı bitirdi yani.
Ya da direkt ya da direkt VAR'a git. Maçı falan bitirme.
Maçı bitirdi. Topu aldı. Düdük. Var yapacak, elinde top var, var bile yapamıyorsun. Ya Kur'an çarpsın, Allah sizi helak etsin ya.
maçın hakemi
Gerçekten bu büyük bir amatörlüktür.
Abi ben böyle ben ben böyle bir olay görmedim.
Yani maçı neden maçı neden bitiriyorsun ki? Bitirme maçı. Ya penaltıya direkt VAR'a git, var veya yok. Maçı neden bitiriyorsun yani?
Ya şu an şu an ne yaşadığımız konusunda en ufak bir fikir sahibi dahi değiliz yani. Bak pozisyon penaltı ya da değil. Anladın mı? Ya o zaman beklet. Penaltı değil mi?
Maçı neden?
Maçı bitirme. Maçı bitirdi ya. Maçı bitirdi, bekleyin diyor bir de ya. Abi vallahi burası Türkiye ya. Hiçbir şeye şaşırmıyorum ya artık. Yemin ediyorum.
Şimdi verecek. Kendi kendini bitirdi. Kendi kendini bitirdi hakem.
Penaltı verdi. Maç bitti. Yeniden başladı. Beşiktaş bir sıfır öne geçecek şimdi.
He. Kural hatası olur mu? Yani kural hatasını da şu yüzden diyorum.
Anlay anlayamadım.
Burada hakemlik bence amatörlük var. Kural hatası falan olmaz burada. Burada tamamıyla ağır bir hakem hatası.
Ya hakem hatası derler zaten.
Bu çok çok büyük bence amatörlük bu.
Ya ben var ya yemin ediyorum direkt bu hakem kim yani? Kim bu hakem?
Bilmiyorum da ağır bir şey yani bu.
Volkan Bayarslan ha, Volkan Bayarslan.
Kendine
Yemin ediyorum asla bir daha maç falan vermem yani.
maçı bitiriyorsun.
Böyle bir şey yok.
Hani gerek yok. Beşiktaş zaten hani en kötü dört iki kazanmış maçı. Penaltısını da ver de.
Değil mi? Maç zaten dört iki yani.
Yani şey yapma yani. VAR'a gitmeden düdük son düdüğü neden çalıyorsun?
Maç bir bir olur, bir şey olur falan dersin ki amenna yani de. Maç zaten dört iki. Ha dört ha beş. Ne fark eder?
bu golle birlikte Kariyerinde en çok formayla gol atarak bitirmek istiyor Atiba Hutchinson.
Çok saçma bir pozisyon oldu. Şimdi penaltı kullanacak. Biz sözde videoyu kapatacaktık. Şimdi beşinci golü izleyeceğiz herhalde yani.
Evet.
Cenk Tosun'un yerde kaldığı pozisyon sonrasında kazanılan
Hakem faciası yine.
O değil, hakem herhalde zorla olan sırf benim söylediğimin tersi çıksın diye ben beş iki Kasımpaşa dedim ya.
penaltı. Bir anlamda
Sen aynen beş dedin.
de
Bak dedim ki ben Beşiktaş'ın beş atma şansı var. Kasımpaşa'nın beş atma şansı yok.
golcüler arasına da yazdırabilir Atiba Hutchinson.
Vallahi billahi hakem de karşı taraftan ha.
Ama bakın belki Atiba bakalım atabilecek mi?
Geldi.
Ne atar ya? Penaltı dediğin nedir abi ya?
Santrası olmayacak bir pozisyon bu. Atiba
Pe penaltı kırk falan ya.
Kaç yaşında acaba Atiba? otuz dokuz mu kırk mı?
Volkan Bayarslan işareti vermek üzere. Hem oyuncuları hem de Kasımpaşa kalecisini bir kez daha uyardı Volkan Bayarslan.
Ya sen git önce kendini uyar hoca ya.
İşaret geliyor. Atiba açısı. Atiba vurdu ve gol. Atiba!
Şimdi bitirdi.
Arkadaşlar <laughs> videonun başında hani böyle az önce dört iki dediğim için özür diliyorum.
Golüyle başladı. Beşiktaşlı oyuncular Atiba'nın yanındalar.
Beşiktaş beş, Kasımpaşa iki.
Gol hazırlamış oldu Atiba Beşiktaş'a.
Yani saçma sapan bir olay var karşımızda.
Beşiktaş da Atiba'ya.
Ama neyse.
Ya Beşiktaş'lık bir şey yok burada. Kasımpaşa'lık da bir şey yok.
Tabii ki hakemlik yani.
Tamamıyla burada hakemin kendi kendine bitirişi yani.
Aynen öyle.
As, a- aşırı da benim gördüğüm en büyük aciz
Son golünü
Herhalde sırf ben skoru ben skoru beş iki Kasımpaşa dedim diye tam tersi olsun diye bitirmedi herhalde.
aciz hareketlerden bir tanesi. Aynen öyle.
Neyse olsun. Artık bu inşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar.
Gol sonrasında saha içinde Beşiktaşlı oyuncular işte Atiba'nın
Yarın
Yani hakem birazcık mahvetti ama olsun.
bu golle ve penaltı golüyle maç bitiyor değerli futbol severler.
İnşallah yarın görüşmek üzere Galatasaray Fenerbahçe maçında. Bu videoyu da beğenip kanalımıza abone olursanız, bize destek olursanız çok mutlu oluruz.
Maçın son bölümlerinde Şenol Güneş bunu oyuna dahil etti.